Merhabalar sevgili arkadaşlar. Y D S çalışmalarınızı yaparken kelime bilgisinin bir ayrı alt başlığı olan phrasal verb'leri de öğrenmeniz sizin için önemli bir adım olacaktır. Hedeflediğiniz puana yaklaşmak adına yapacağınız güzel bir çalışma olacaktır. Bildiğiniz üzere phrasal verb'ler aslında bir fiille bir edatın veya zarfın bir araya gelerek oluşturduğu yeni bir anlam kazanan fiil öbekleridir. Dolayısıyla da bu phrasal verb'leri aynı kelime çalışmalarınızı yaptığınız gibi stratejik bir şekilde ve mantığını kavrayarak çalışmalarınızı sürdürmeniz gerekiyor arkadaşlar. Direkt ezber yapmanızı önermiyorum bu noktada ama neler yapabileceğimize hep beraber bir bakalım. Kelime bilgisi, evet, yüksek puan, hedeflenen puan, bunun bir ayrı alt başlığı da phrasal verb'ler zaten. Phrasal verb'ler, öbeksi fiiller genellikle comprehension, çeviri ve kelime sorularında karşımıza direkt olarak çıkabiliyor. Anlam soruluyor yani, sinonim dediğimiz. Birçok aday bu kısmı ezbere çalışıyor ama biz mantığını kavramaya çalışacağız. Phrasal verb nedir? Öncelikle buna bakalım. Fiil ve edat veya zarfın birleşerek yeni bir anlam kazandığı durum. Örneğin carry fiili tek başına kullandığımızda biz bunu taşımak olarak en bilinen anlamı. Carry verb'ü en bilinen anlamı taşımak olarak karşımıza çıkıyor ama carry out dediğimizde gerçekleştirmek, yürütmek anlamlarındadır. Hatta bir araştırma yürütmek anlamında kullanılır. Daha çok collocation'da da bu anlamda. Look up to respect, break down, bozulmak. Evet, break zaman zaman biz bozulmak, ara vermek anlamlarında kullanıyoruz ama break down olarak birleştiğinde, down preposition'a birleştiğinde direkt bozulmak ve biraz da elektronik bir eşyanın bozulması anlamında kullanılıyor. Her bir phrasal verb'ün anlamı tek tek aynı kelimelerde olduğu gibi ezberlenmez arkadaşlar. Bağlam içinde öğrenilmesi gerekir. Bu da sizi diğer adaylardan ayıran bir çalışma yöntemi olarak karşımıza çıkar. Şöyle ki biz bu carry out'u evet gerçekleştirmek olarak, ortaya çıkmak olarak, yürütmek olarak öğrenelim. Sorun değil. Ama cümle içinde görmediğinizde boşluk bırakıldı ve burada bir study diyor. Bir study yazıyor. Siz study'nin, çalışmanın yürütüldüğünü nereden bileceksiniz? Bağlam içinde göre göre carry out a study olarak artık onu kafanızda bütünleştirmiş olacaksınız ve aşinalık kazanacaksınız. Dolayısıyla bağlam içinde görmek çok önemli diye bağlama bu kadar vurgu yapıyoruz. Şimdi hangi tür sorularda karşımıza çıkıyor Y D S'de? Cloze testlerde bildiğiniz üzere boşluk doldurma olarak geliyor. Direkt verb yerine phrasal verb de isteyebiliyor. Biliyorsunuz cloze testlerde bir tane kelime sorusu oluyor. Adverb olabiliyor, adjective olabiliyor. Verb ve phrasal verb olarak da gelebiliyor. Uygun phrasal verb'ü adaydan seçmesini bekliyorlar. They meeting the meeting due to rain. Meeting iptal olacak muhtemelen ya da ertelenecek muhtemelen due to rain, yağmurdan dolayı. Burada ertelenmek, iptal olmak ya da işte sekteye uğramak anlamlarında gelen bir phrasal verb kullanmanız bekleniyor. Eş anlam, sinonim olarak benzer fiil seçiliyor. Örneğin carry out eşittir conduct. Bu anlamda kelimeleri, kelime çalışmalarınızı yaparken de aynı şeyi önermiştim. Phrasal verb çalışmalarınızı yaparken de muhakkak sinonim ve e, antonimlerini görerek çalışmanızı bekliyorum arkadaşlar. Öneriyorum yani daha çok. Çeviri soruları sizden direkt bir çeviri beklemediği için muhtemelen verb'ünüz eğer carry out the project ise proje yürütmek olarak çevrilecektir tüm seçeneklerde ya da projenin yürütülmesi olarak çevrilecektir. Yani demek istediğim direkt fiil olarak belki orada seçim yapmanızı isteyecek ama burada çok anlam bilmenize gerek yok ama Türkçe, İngilizce, İngilizce, Türkçe sorularında sizden yine phrasal verb ile karşınıza gelebiliyorlar. Çözüm mantığına bakıyoruz. Cümleyi dikkatlice okuyoruz, anlamı kavruyoruz. Eksik kalan kısmın anlamını kavrayacağız ya da bizden sinonim istenen kısmın. Fiil edat kombinasyonuna dikkat ediyoruz. Önceden aşinalık kazanmazsak yine hata etmiş oluruz. Önceden yine çalışmalarımızı ciddi bir şekilde, yani sistematik bir şekilde yapmamız gerekiyor. Seçeneklerdeki anlam farklarını analiz ediyoruz. En uygun anlamı seçiyoruz. Neye göre? Context'e göre. Zaman ve özne nesne uyumuna yine bakıyoruz. Yakın anlamları eleyerek ilerliyoruz ama bu tarz sorularda, yani phrasal verb sorularında özellikle çok yakın anlamlı gelmiyor. Hani normal kelime sorularında belki gelebiliyor ama phrasal verb'lerde çok yakın anlamlı seçenekler olmuyor. Soruyu değil, bağlamı çözüyorsunuz arkadaşlar. Tamamlayarak en sonunda da okumanızı öneriyorum eğer boşluk sorusuysa. En çok sorulan, en çok çıkan phrasal verb'ler bring about, sebep olmak anlamında, cause gibi bir anlamda. Call off, iptal etmek, cancel anlamında. Yine carry out, gerçekleştirmek demiştik, yürütmek demiştik. Look up to, saygı duymak, respect, set up, kurmak, maybe establish olarak kullanılabilir. Set up, kurmak anlamında, biraz daha somut. Put off yine ertelemek anlamında. Take over, üstlenmek, devralmak, sorumluluğu, take over. Bu fiilleri ezberlemiyoruz, örneklerle bağlıyoruz. The meeting was called off, was cancelled due to bad weather şeklinde iki versiyonunu da görmenizi öneriyorum. Etkili çalışma stratejileri neler olabilir? Gruplandırarak öğrenmeniz gerekiyor. Neye göre gruplandıracağız arkadaşlar? Yine Y D S'nin kelime diline göre, yine Y D S'nin phrasal verb diline göre onun sorduğu sorular üzerinden. Cancel fiilleri, organize fiilleri gibi tematik gruplar oluşturabilirsiniz. Örnek cümlelerle tekrar ederek zaten yerleştirirsiniz beyninize kolaylıkla. They broke down the door, anlam burada oturuyor. Kendi sözlüğünüzü oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Sınava çalışmaya başladığınız andan itibaren yine Y D S'de çıkmış sorular üzerinden deneme sınavlarına çıkan phrasal verb'leri not alarak bağlam, hatta bağlam olarak cümle içinden bile not alıp işte altını çizebilirsiniz, koyu renklerle yazabilirsiniz. Bağlamda görerek en güzeli İngilizce haber, makale, film diyaloglarından yakalayın. Aslında şu sırayla da yapabilirsiniz. Bağlamda gördünüz ve bu bağlam genel olarak sınav odaklı olmalı. Akademik bağlamlar olmalı. Sonra kendi sözlüğünüzü oluşturabilirsiniz. Bunları kendiniz okuyabilirsiniz. Yani direkt okuyup geçmek çok kalıcı bir yöntem olmayacaktır. En sık yapılan hataları bilin ve lütfen yapmayın. Sadece fiile bakmak yanlışa götürür. Dolayısıyla gözden kaçırmamanız gereken bir kısım zaten edat oraya anlam veriyor. Cümle bağlamını atlamak. Cümle içinde cümlenin bizden istediği, boş bıraktığı kısımda bizden istediği asıl anlamı da atlamamanız gerekiyor keza. Benzer phrasal verb'leri karıştırmak. Bring up, bring out. Evet, buna lütfen bunu çalışmalarınızı yaparken çok dikkat edin. Cümle içinde yine kullandığınız zaman karışmayacaktır ama ezbere bring out, bring about dediğiniz zaman, bunları ezbere yaptığınız zaman karışacaktır. Zaman uyumuna dikkat etmemek de yanlıştır. Bu fiil cümlede ne anlatıyor? Anlamı bağlam belirler, context belirler. Bunlara dikkat edelim arkadaşlar. Çalışmalarınızda sizlere verim diliyorum. Kendinize iyi bakın.